Esselamu Aleyküm. Sevgili öğrencilerim, 8. sınıf LGS hazırlık dersleri kapsamında 3. ünite Din ve Hayat ünitesi ile birlikteyiz. Evet, bu ünitede neler öğreneceğiz? Kaç soru çıkacak? Arkadaşlar, din, birey ve toplum konusunu göreceğiz. Dinin temel gayesi, bir peygamber tanıyorum Hz. Yusuf Aleyhisselam ve bir sure tanıyorum Asr Suresi ve anlamı. Sevgili öğrencilerim, bu ünitede iki soru gelecek. Şimdi dikkatli bir şekilde dersi dinleyebilirsiniz. Size soruyorum. Toplumları bir araya getiren unsurlar nelerdir? Videoyu izlerken biraz düşünün. Din, birey ve toplum. Arkadaşlar, aslında uygarlığın basamakları var. Bunlar din, birey ve toplumdan oluşuyor. Şimdi insan varlıklar dünyasında yaşar, öyle değil mi? Görünen dünyayı duyu organları vasıtasıyla ve geliştirdiği araçlarla inceler. İnsan aklı sadece görünen dünyayı değil, duyular ötesi alemi de merak eder ve bu aleme ilişkin sorular sorar. Göklerdeki mükemmel yaratılışı, dünya üzerindeki eşsiz güzelliği, evrendeki sonsuz düzeni fark eden insan sorgulamaya devam eder ve şu soruları sorar. Evreni kim yarattı? Bu mükemmel düzeni kim sağlıyor? İnsan niçin var edildi? Bu varlıkların sonu ne olacak? Sevgili öğrencilerim, işte insanın bu ve benzeri tüm sorularına din cevap verir. Dolayısıyla insan görünen ve görülmeyen varlıklar ile ilgili ve bu dünyadaki hayatımız sona erdikten sonra ahiret hayatı ile ilgili, yani ölümden sonraki hayatla alakalı tüm soruların cevabını dinde bulur. Sevgili öğrencilerim, din akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Demek ki din neymiş sevgili öğrencilerim? Akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve insanların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütününe din denilmiş. Dinin ana konuları inanç esasları, ibadetler, ahlak ilkeleri ve toplumsal ilişkilerdir.
İnsanın biyolojik ihtiyaçları nasıl doğuştan geliyorsa, manevi ihtiyaçları da doğuştandır. Bu nedenle insandaki inanma ihtiyacı da fıtridir. Fıtrattan gelir arkadaşlar. Demek ki bizlerin inanma ihtiyacı doğuştan gelen fıtri özelliğimizden kaynaklanır. Cenab-ı Allah bizi buna göre programlamıştır. İnsanda her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma ve ondan yardım isteme eğilimi vardır. Bu tarih boyunca ilk insan Hazreti Adem'den son insana kadar da var olacaktır. Allah buyuruyor ki, Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtratta sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasında hiçbir değiştirme yoktur. İşte bu dosdoğru dindir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Peygamberim buyuruyor ki, dünyaya gelen her insan fıtrat üzere tek olan Allah'a inanma eğiliminde doğar. Demek ki arkadaşlar neymiş fıtrat? Tevhid inancıyla tek olan Allah'a inanma. Yani nasıl fıtrat? Fıtrat bir ve tek olan Allah'a inanma eğilimiyle bizim dünyaya gelmemiz. Sorularda, denemelerde, testlerde bu karşınıza çıkar. Yani insan doğuştan inanma fıtratıyla doğar. Bunu Allah öyle yaratmış. Sevgili arkadaşlar, bizler örneğin Müslüman bir ülkede doğduğumuz için Müslümanız. Müslüman anne babaya sahibiz ve o şekilde Müslüman olarak hayatımıza devam ediyoruz. Şükürler olsun. Ancak bir Hristiyan toplumda, mesela Almanya'da Hristiyan bir ailenin çocuğu olsaydık, elbette hani İslam fıtratı bizde var. Ancak sorgulamasaydık, düşünmeseydik, körü körüne bağlı olsaydık Hristiyan olarak yaşamımıza devam ederdik. Dolayısıyla insanın düşünmesi, sorgulaması ve hayatına bazı kavramların tahkikini yapması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bizler sorguluyoruz, dinimizin gereklerini Fıtrata uygun bir şekilde öğreniyoruz ve yaşamaya çalışıyoruz. Din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerde Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerine kuruludur. Demek ki din ne üzerine kuruluymuş? İnanç, ibadet, ahlak ve sosyal işlerde Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerine kuruluymuş din. İslam dini bunu her alanda ve hayatın her aşamasında tevhid yani Allah'ın varlığı ve birliği inancı vurgusuyla öne çıkarır. İslam'da Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeyi ortak koşmamak ve yalnızca ona kulluk edip ancak ondan yardım dilemek emredilir. Sevgili öğrencilerim, din bireyin yaşamına anlam katar. İnancı sayesinde insan neye ve nasıl ve ne kadar değer vereceğini bilir, bunun farkında olur. Din, ahiret inancıyla insanın ölümsüzlük isteğine de cevap vererek ölümün bir son olmadığını ve ölüm sonrasında da hayatın devam edeceğini haber verir. İnsan günlük hayatında pek çok olumsuzluklarla karşılaşabilir, öyle değil mi? Allah ve ahiret inancı bütün bu olumsuzluklara karşı insana dayanma gücü verir. İnsan dünya ve ahiret mutluluğunu din sayesinde elde eder. Din, birey yanında toplumları da iyiye ve güzele yöneltmek üzere hükümler koyar. Adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olmak gibi tavsiyeleriyle toplumu iyiye ve güzele yöneltir. Sizce dinin amacı ne olabilir? Evet, videoyu izlerken bu soruyu düşünün. Dinin temel gayesi. Sevgili arkadaşlar, dinin temel gayesi insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Allah esenlik yurduna çağırır ve dilediğini doğru yola iletir. Yunus suresi 25. ayetinde Allahu Teala böyle buyuruyor.
İslam'ın açıkladığı emir ve yasakların amacı insanı ahlaken yüceltmektir. İnsanlar toplumda bir arada yaşarken hem ahlaki hem de hukuki bir takım yasalara uymak zorundadır. İslam dininin ahlaki ve hukuki düzenlemeleri bireysel ve toplumsal hakları güvence altına alır. Hak, gerçek, doğru, gerçeğe uygun, adalet, pay ve emek karşılığı verilen ücret anlamına gelir. Bu sözcük anlamı. Peki terim anlamı ne? Dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır. Ayrıcalıktır hak. Demek ki hakkın terim anlamı neymiş? Dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır. İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklar vardır. Bakın bu 5 temel hak sınavda karşınıza çıkacak. Ama nasıl çıkacak arkadaşlar? Bunu irdelememiz gerekiyor. Şimdi birazdan beni dikkatli bir şekilde dinlerseniz ve izlerseniz inşallah soru kaçırmayacaksınız. Şimdi İslam'ın korunmasına önem verdiği bu 5 temel hakkı inceleyelim. Canın korunması, neslin korunması, aklın korunması, malın korunması, dinin korunması. Bakın bu 5 temel dinin korunmasını istediği değer, tekrar irdeleyecek olursak canın korunması, neslin korunması, aklın korunması, malın korunması, dinin korunması. Bunları bu şekilde ifade edince sizlere basit ve kolaymış gibi geliyor. Ancak soruda öyle olmayabiliyor. Paragrafı veriyor. Paragrafta sana İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklardan hangisine dikkat çekilmiştir, hangisine dikkat çekilmemiştir veya hangisine öncelikle dikkat çekilmiştir ve ifade edilmiştir gibi sorular gelebilir. Şimdi beni çok iyi dinlemenizi sizlerden istiyorum. Sevgili öğrencilerim, birincisi canın korunması. Canın korunması İslam dinine göre en temel haktır. Çünkü bireyin varlığını sürdürmesi, iş ve faaliyetlerini devam ettirebilmesi buna bağlıdır. İslam bireyin yaşama hakkını henüz anne karnındayken daha doğmadan güvence altına alır.
Evet arkadaşlar, buranın üzerinde birazcık daha duracak olursam eğer, canın korunması ile ilgili sorularda bakın intihar yasaklanmış, öyle değil mi? Niye? Çünkü Allah'ın vermiş olduğu canı ancak Allah alır. Ve bir insanın canını kurtaran bütün insanların canını kurtarmış gibidir Allah buyuruyor. Yine bir insanı öldüren bütün insanları öldürmüş gibi olur buyuruyor. Dolayısıyla haksız yere bizler hiç kimseyi öldüremeyiz. Canın korunması bunu gerektiriyor sevgili öğrencilerim. Ancak Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu bu canın bir emanet olduğunu unutmadan yaşamamız gerektiğini ve bu şekilde hayatımızı sürdürmemiz gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Evet, ikincisi neslin korunması. Neslin korunması toplumun devamı için bir zorunluluktur. Neslin korunabilmesi için sağlıklı bir aile kurmakla mümkündür. Bu nedenle İslam dini aile kurumunun temeli olan nikah üzerinde durmuştur. Sevgili öğrencilerim, eğer soruda neslin korunması ile alakalı paragrafta size soru soracak olursa aile kavramına dikkat çeker, nikahsız ilişkilere örnek verir, yani zinadan bahsedebilir ve nikahsız ilişkilerin yanlışlığı ve nesilleri bozduğu üzerine durur, aile ortamıyla alakalı konulara değinir. İşte o zaman sizler neslin korunmasını aklınıza getireceksiniz. Evet, bir diğer beş temel değerden bir diğeri aklın korunması. Kişinin dinen mükellef olabilmesi için akıl sağlığının yerinde olması gerekir. Hani bir söz var ya, aklı olmayanın dini de yoktur. Akıl en temel şart. İslam dini insanın akıl sağlığına zarar veren şeylerden uzak durulmasını istemiştir. Bu nedenle akla zarar veren içki, uyuşturucu maddeler ve diğer zararlı maddelerin kullanımını yasaklamıştır. Sevgili arkadaşlar, insan aklını devre dışı bırakan, insan aklını geri plana iten içki, uyuşturucu maddeler ve alkol gibi arkadaşlar maddelerin kullanımı yasaklanmış.
Dolayısıyla bizler eğer alkol, içki, uyuşturucu maddeler gibi paragrafta bu kavramları görürsek, bu kavramlar işlenmişse aklın korunması ilkesi hemen aklımıza gelecek ve ona göre arkadaşlar davranacağız soruda. Evet, dördüncüsü malın korunması. Malın korunması, mülkiyet, ekonomik haklar üretmek, sahip olmak, satmak ve tüketmek gibi hakları kapsar. İslam'a göre herkes kendi imkan ve ölçüsünde mülk edinme hakkına sahiptir. Sevgili öğrencilerim, malın korunması ile alakalı soruları çözerken paragrafta işte hırsızlık, gasp gibi kavramlar verilirse, bakın bu neyle alakalıymış? Malın korunması. Yine rüşvet, efendime söyleyeyim faiz, yani mal ile alakalı, hırsızlık, mal ile alakalı iyi ve güzel şeyler şayet paragrafta verilirse eğer size malın korunması ilkesi hemen aklınıza gelmesi gerekir ve soruyu ona göre çözmeniz gerekir. Evet, dinin korunması. Dinin korunmasında gözetilmesi gereken en önemli husus sağlam ve doğru bilgi kaynaklarıyla dinin anlaşılmasıdır. İslam dininin temel kaynakları Kur'an-ı Kerim, sünnet. Kur'an ve sünnete uymayan, Kur'an ve sünnete dayanmayan din anlayışları elbette kabul edilemez. Eğer soruda İslam dininin temel kaynakları işte Kur'an-ı Kerim, sünnet gibi hususlar ve bunların doğru anlaşılmasıyla alakalı hususlar geçiyorsa dinin korunması ilkesi aklınıza gelmesi gerekiyor. Sevgili öğrencilerim, kıymetli arkadaşlar, dinin korunması Allah'ın emir ve yasaklarına uymakla mümkündür. Helaller ve haramlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Evet. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın hayatı hakkında neler biliyorsunuz? Bir sonraki dersimizde Hz. Yusuf Peygamberi ve Asr suresini göreceğiz. İnşallah Teala. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.